Söylesene burjuva güzeli, hayat mı acımasız, yoksa kader mi bu kadar sorumsuz? Ciğerime işlemiş cigaranın dumanı kadar kalamadın içimde. O içimi kararttı, sen hayatımı. İçme, içme diba, içme zararlıdır. Ulan sensizlik bana çok mu yararlıdır? Hayata henüz erken yaşta atıldım. İşte o zaman bu hayatın kahpeliğini anladım. Her an uçuruma doğru gidiyorum işte, ne bileyim. Sen lüks yaşamın peşinde, ben umutlarımın. Sen gözünü yükseklerde, benim gönlüm sadece sende. Dedim ya güzelim, Diyarbakır çocuğuyum. Ben her yerdeyim, biz buralardayız. Meçhul bir yolcu gibi psikolojik bir delinin hiç olmadığı yerlerde kaybolmuşum. Kendimi arıyorum ayaz gecelerin sessiz semalarında, insanların öldüğü, yüreklerin köreldiği bu alemde. Ben her romanda başrol oldum ama en çok kendi hikayemde yoruldum. Bazı filmlerde bir figüran gibi sessiz, bazen bir aslan gibi korkusuz yoruldum. Artık yoruldum.
Hayat bana gülmedi anne. Gecelerim zindan, gündüzlerim 2 gram esrar. Geçmişim hayal gibi ama o kadar da sitemkar. Ölümün kokusu beynimde dolanıyor. Esrar kokan sokaklarda kaybolmuşum. Her gün başka bir ben olmuşum. Gizemli heves gibi kalmışım. Anlamamışım bu zamana nasıl kalmışım. Sırtımda yaralar var, bıkmışım. Gözlerim kanlı, kefenim sırtımda anne. Kimse elini uzatmadı bana anne. Duvarlar yıkıldı üstüme, hayallerim suya düştü anne. Ranzalar çok soğuk, ısıtmıyor senin kadar. Sızlıyorum ağlarcasına anne. Sırtımdaki aklar bile ağlıyor. Bedenim yük olmuş ruhuma anne. Benden bu kadar, dönüşü olmayan bir gemiyle limanıma gideyim. Yani yalnızlığıma. Sende kalsın sevgiler, güzellikler. Ama aklına çıkmasın o keşkeler.
Ahmet Bistüyek ve ben filankes. Bu şiir vefasız yare ve benden tüm alemcilere, tüm sevenlere. Bir de cezaevindeki bütün dostlarıma gelsin.